Sentetik normal altmış derece bin devir. İç eşyaları yıkama. O yüzden ışığı açmıyorum. Böyle karanlık olsun. Çünkü sıkıntı olmasın. Gözükmesin içindekiler. Şu an oh, yetmiş derece civarı olmuş galiba. Bayağı sıcak. Profilo Multi Plus C M yüz T C T R A A sınıflı yedi kilo. Çok pardon. Buradan da Çağatay'ın yayınını izliyorum. Buradan Çağatay'ıma selamlar, sevgiler. Seviliyorsun. Kanal, onun kanalına abone olursanız çok mutlu olurum. Onun da kanalı büyüsün. İsmi Arçelik doksan bir sıfır üç Y P S olarak geçiyor. Arçelik'in resmi var. Kazan resmi var. Onu takip ederseniz çok mutlu olurum. Evet, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.